Aqua Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz ve şu an Akupu Shores map'indeyiz. Bugün yanımda kimse yok. Yani yine tek başıma çekeceğim. Her zaman bunu diyorum ama söyleyecek bir şey de kalmıyor maalesef arkadaşlar. Bu arada 120 abone olmuşuz arkadaşlar. Ben video çekmediğim zamanlar nedense aboneler çoğalıyor ama video çektiğimde de abone ya çok az geliyor ya da azalıyor arkadaşlar. Bir garip yani. Video mu çekmeyeyim ben? Ne yapayım böyle? <laughs> Cidden video çekmeyince abone geliyor. Bu da çok değişik cidden. Ben şimdi hiçbir şey alamadığım için direkt kaçacağım. Gerçi demir balta iyi oldu birazcık. Bu arada arkadaşlar 120 abone için <laughs> hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Gücünüzü gösteriyorsunuz şu an yani cidden. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şimdi şuraya tekrar bir gidelim arkadaşlar. Bu arada yine videolar arkadaşlar aksıyor arada bir. Bunun sebebi arada bir <laughs> benim hasta olmam arkadaşlar. Şu zamanlarda çok fazla hasta oluyorum cidden. Bu da video çekmeme <laughs> engel oluyor tabi. Mesela boğazım ağrırken video çekemiyorum çünkü konuşamıyorum o sırada. Ve şimdi tekrar çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Ama bilmiyorum artık tekrar çekemediğim zamanlarda yine hasta olmuşum diye anlarsınız siz <laughs> herhalde yani. Çünkü yani bilmiyorum arkadaşlar, bu sene özellikle bu sene yazdan sonra o kadar çok hasta oldum ki. Yani bayağı bir hasta oldum. Okulda da <laughs> devamsızlık bayağı bir çok oldu artık. Artık ama <laughs> hasta olsam bile okula gideceğim yani cidden. Bu defa gitmeye çalışacağım. Zaten gittim de bugün. Ay bugün diyorum ya. Dün ve ondan önceki gün arkadaşlar. Şimdi tam böyle yine eski halime oturmuş gibi değilim ama yine de böyle idare ediyoruz şimdi bunlar. Şimdi arkadaşlar adamlar nerede? Biz bir onu bulmaya çalışalım. Nerede bu adamlar? Burada değil. Az önce ben birileri görmüştüm sanki. Yani birileri gördük. Bu arada biz o Elçin RP ve 3 ünlem. Bu adam kesin iyi oynuyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu adam neden benimle team olmak istiyor onu anlamadım. Az önce de şey yaptı. Şimdi yemek atıyor da o yemek fazla işe yaramaz yani. <laughs> Sağ ol ama yemek fazla işe yaramıyor. Şu an bize yeteri kadar yemek var zaten. Hatta bayağı var. Yani çok fazla <laughs> değil ama var gene de. Şuraya bakayım, bir diamond bulduk. Diamond. Diamond'umuzu bulduk <laughs> arkadaşlar. Diamond diyorum bu arada. Ya Elçin RPV dur bari chest'e bakarken vurmasaydın. Gel sana bir PvP atacaktık diyecektim ama zaten adam bizi çok feci arkaladı arkadaşlar. Ben az önce etrafa baktım, neden o yoktu? Onu anlamadım sadece. Ama Diamond'ı aldık mı aldık. O bize yeter şu an. Bir Diamond'ımız var ama Adam zaten iyi oynadığı için yani bilmiyorum artık iyi mi oynuyor, hack mi bilmiyorum. Bayağı adam kesti az önce ama o yüzden beni kovalar yani, illa durmaz yani. Nereye kadar olursa olsun kovalar ama kovalamazsa da cidden bayağı değişik olur ve benim için çok iyi olur. Şu an arkadaşlar canım az olmasa, hatta birazcık bile dolu olsa dalacağım direkt ama adam sonuçta hala kovalıyordur. Şurada yemek yiyeyim hemen. Hemen arkadaşlar yemek yiyoruz. Adam gördü. Shift'e bastım ya. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Birazcık canım da olsun öyle dalacağım. Yoksa adam beni bayağı bir keser. Çünkü demir baltası var şu an. İkimizin de demir baltası var. Eşitiz. Set olarak ama aynı gibi aslında ya. Setler de fazla iyi değil. Ama yani cidden şu an canım fazla olsa birazcık dalacağım. Ya hadi şu yarıyı geçsin bari ya. Çok yavaş doldu. Hadi yarıyı geçsin lütfen. Hadi. Arkadaşlar şu yarıyı geçmesini bekliyorum. Hayır. Yavaş gidiyor. Yavaş gidiyor. Hayır. Arkadaşlar vuracak. Vurdu. Vurdu. Şu an 1,5 kalple hayata tutunuyoruz. Arkadaşlar bu adam bizi bırakmayacak. Ben size söyleyeyim yani. Bırakmaz. Bırakırsa da artık cidden yine <laughs> aynı şeyi söylüyorum ve yine aynı yerleri turluyorum ben ya. Hadi chestler de oldu. Hadi yavrum sen git. Hadi hadi. Hadi sen git ortaya bari arkadaşlar ortada dursun. Bu ne böyle ya? Ortaya gitsin, ben de onun arkalıyım. Ama maalesef o hayal şu an. <laughs> Arkadaşlar şu an koşamıyorum. Ya niye bu koşu şey bozuk ya? Bu aralar sürekli oluyor arkadaşlar ya. Şöyle basıyorum iki defa yine yavaş koşuyor. Arkadaşlar şu an bizi bırakmıyor adam. Yani ciddi ciddi bırakmıyor. Ve biz burada öleceğiz gibi. <laughs> Ama hala kaçıyoruz yani. Adam kovalıyor, biz kaçıyoruz. Adamı ortaya doğru atsam acaba chestlere gider mi? Onu da bilmiyorum ama arkadaşlar bu adam beni deathmatch'e kadar bırakmaz. Ve ben böyle deathmatch'e kadar koşmak da istemiyorum ama siz de sıkılmışsınızdır herhalde. Burada videoyu ileri alırsınız. <laughs> Büyük ihtimal. Yarım saattir kaçıyorum çünkü ya. Of, şu cam bir dolsa arkadaşlar dalacağım. Gerçi benim daha önce kestiklerim de aynı böyleydi. Ben onlara vurduğum için kaçıyorlardı ama bazen de çok yine canı normal olsa da bazıları gördüğümde, yani göründüğünde kaçıyor. Mesela beni görüyor, bazıları öyle kaçıyor ve silah da var yani. En azından bir silah var, kötü mesela ama gene de güzel yani, en azından silah <laughs> yani korunması oldu. Şimdi kanka, ay kanka diyorum ya. Arkadaşlar yanımda Ahmet var sandım şu an cidden. <laughs> Biraz garip oldu. Evet süper. Adam bırakmış, tamam. Şimdi arkadaşlar tek yapacağımız şey adamın gelmesini beklemek. Birazcık da shift'te bekleyelim. Sonra Adam gelsin biz onu keselim. Bak dayanamadı arkadaşlar tabii o kadar kaçınca yeter dedi artık <laughs> galiba. Şimdi biz hemen ortaya gidelim hatta biz ya. Ama adam yine gelecek büyük ihtimal yanıma ama olsun, biz hemen bir diamond kılıç yapalım. Bir tane diamond daha toplayıp. Şimdi şöyle diamondları arayacağız ama ortaya biri gelmiş mi? Yok, gelmemiş gibi görünüyor. Şöyle yapayım. Arkadaşlar orada zincir pantolon vardı ama şimdi almayacağım hemen. İlk bir elmas kılıcı yapmak istiyorum. Yoksa adam çok rahat kesecek beni cidden. Çünkü canım şu an bayağı az ve pasta da bulduk. Güzel. Pasta bizim çok işimize yarıyor arkadaşlar. Zaten herkesin işine yarıyor. Ben fazla pasta kullanmayacağım diyorum ama cidden hayat kurtarıyor bu pasta artık. Yani bayağı bayağı kurtarıyor. Ortaya kimse gelmiyor mu harbi ya? Oyun dondu bu arada. Ha, tamam geri geldi. Ya of, hiçbir şey yok. Sıkıldım chestlere bakmaktan. Yok burada da bir şey yok. Bizim kafalığım eksikti burada. Yok burada kafalık yok. Şimdi bizim yemek şöyle var. Çok da yok aslında yemeğimiz ya. Ortadan niye çıkmıyor yemek? Her neyse arkadaşlar zaten bir dakika kalmış. Orada da adamı keseceğim, hatta intikam alacağım adamdan. Direkt ilk önce ona dalacağım. Şöyle bir gidelim ilk önce. Adam neredeydi arkadaşlar? En son baktığımda neredeydi bu? Ya hiçbir fikrim yok ama sanki şu taraftan geldik biz gibi geliyor. Aynen orada. Orada. Ha, gel bakalım. Gel şimdi gel. Bakalım şimdi nasıl keseceksin öyle. Gel bakayım. RPV gel. Arkadaşlar bu defa da kaçıyor. Bak kaçıyor. Pelerinin güzelmiş ama. Gerçi o pelerini ben de yapıyorum ama artık yapmayacağım arkadaşlar pelerin. Birazcık uğraştırıyor. Birazcık da sıkıntı. Hadi. Hadi. Oha. Lan ne yaptın sen? Ulan sen nasıl vurdun öyle? Arkadaşlar bu nasıl vurdu? Hadi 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 hadi. İşte bu. Arkadaşlar kestik adamı ve GG yaptık. Bu arada tek o kalmış zaten. Ben kazandım şu an oyunu. Evet arkadaşlar böyle bitirdik oyunu. Adam bizi kesseydi demek ki biz orada oyunu kaybetmiş olacaktık. Hemen ikinci oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar ama cidden adamın oradan beni kesmesi yerine evet arkadaşlar beni kesmesi yerine gidip de beni bırakması çok saçma oldu yani. Ben onun yerinde olsaydım bırakmazdım yani. Sonuçta arkadaşlar tek kalmışız. Zaten ben görmedim tek kaldığımızı ve adam geri geldi. Bir Elvin PvP var, bir de Edge neydi bunun adı ya? Elcin RP ve 3 var. Garip bir isim ama ben birazcık zor koyuyorum. Ünlem koy. Ünlemi var sanmıştım adamın da şeymiş o. Oyun bazen öyle şeyler yapıyor. Gel bakalım seni yine keselim. Az öncekinin intikamını almak isteyecekti aslında ama maalesef alamadı. Oha, ne ara taş baltayı çıkardın. Yani oradan almış bu ama maalesef o taş balta işine yaramayacak. Daha hiç vuramadı bana. Hadi. Hadi yalnız o adam beni arkaladı. Ben de şimdi onu arkaladım arkadaşlar. <laughs> Yani arkalamak da böyle bir şey. Ve GG yaptık. Arkadaşlar ne yapalım artık? O beni arkaladı. Ben de onu arkalarım o zaman yani. Madem bir şey değil arkalamak. O zaman biz de yaparız yani. Ama çok da sevmiyorum genelde arkalanmayı ya da arkalamayı. Of şu bunların ikisi team değil mi? Aynen, bunların ikisi team arkadaşlar. Birazcık yine işimiz zor olacak. Şu Kerem King'i öldürecektim ama ilk önce güçlüyü öldüreyim arkadaşlar. Yoksa güçlü bize birazcık dert olacak. Erkan Pro GG. Ya TNT mi koyulur ya? Öf. Tamam, ölmedik, güzel. <laughs> Ama bir saniye. Ha, adam kendi takım arkadaşını öldürdü. <laughs> Bir de gelme yazmış. <laughs> TNT. Ya böyle olmaz ama ya. Arkadaşlar geliyor mu bu adam peşimden? Bir saniye, bir saniye. Ben bunu öldürebilir miyim sizce? Yok, öldüremem galiba. Ama deneyeceğim. Hemen şu yemeği tekrar yiyeyim. Adam da arkasını dönse tamam kesecek ama arkasına dönmüyor. Ben ne yapayım arkadaşlar? Önüne geçip öldür mü diyeyim beni yani. Direkt onu öldürmek zorundayım. Hadi öl artık sen de ya. Hadi be abi. Wow, arkadaşlar canımız bayağı hızlı dolmuş ya. Az önce de can yoktu bizde. Hop hop hop. Ah, senin canın mı doluyor? Senin canın mı doluyor? Hayır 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 hayır. Ya arkadaşlar Erkan Pro yazıyor. Niye vuramadı bu bana yarım saattir? Yarım saattir vuramıyor. Sadece TNT ile canımı azalttı. Bari birazcık vursaydın be. Öyle geri geri mi kaçılır? Geri geri kaçmak cidden arkadaşlar çok saçma bir iş. Vay, burayı ilk kez görüyorum. Türbülans map'inde böyle bir yer mi varmış? Arkadaşlar Türbülans'ta ilk defa böyle bir yer görüyorum. Yok. Daha önce sanki gelmiştim ya da gelmemiştim. Bu arada arkamızda bir adam daha var. Onu da öldürmek <laughs> istiyorum ama o da birazcık sıkıntı olacak. Hadi atla. Oha arkadaşlar bu ne kadar cesur yürek be. Baksanıza adam her yere atlıyor. Atla atla. Yalnız ciddi diyorum arkadaşlar, adam bayağı yani bayağı her yere atlıyor. Şöyle ya öl artık sen de. Bu ne? Arkadaşlar adam ölmüyor. Ha sonunda.
Sonunda ya, yarım saattir arkadaşlar öldürme çabalarındayım ama adam bayağı <laughs> bayağı dirençli çıktı yani o konuda. Ya set gelmedi. Heh, gelmiş, tamam. Demir baltayı mı alalım? Demir baltayı alalım arkadaşlar. Yani genelde nedense taş kılıç çok güçsüz kalıyor. Onu anlamıyorum ya. Demir balta daha mı güçlü onu da bilmiyorum ama ben demir baltayı kullanacağım. Ne olur ne olmaz. Taş kılıcı kullanmayacağım. Şimdi şu adamı bir yine öldürmek istiyorum ama abi siz hiç arkanıza bakmıyorsunuz ki. Arkadaşlar adamlar hiç arkalarına bakmıyor. O yüzden yani sürekli arkalanıyor. Normal. Bir de Minecraft PE'de hızlı F5 olsaydı çok güzel olurdu aslında bilgisayardaki gibi ama aslında şu yana bir yere öyle bir buton koyabilirler. Niye koymuyorlar bilmiyorum. Cidden öyle bir şey olsa çok güzel olurdu. Yani bütün PE kullanıcıları için muhteşem olurdu böyle. F5 yapınca çünkü direkt arkanızı görüyorsunuz. Atıyorum chest'e bakacaksınız ya da adam sizin tam altınızda ama bir blok altınızda olduğu için göremiyorsunuz. İşte o kısımlarda görünüyor. Bu arada 13 dakika olmuş video. Ben isterseniz hemen bir durdurayım. Bir şey olunca tekrar başlatırım. Arkadaşlar aslında önemli de bir şey olmadı ama sadece adam gördüm şu an. <laughs> Yarım saattir burada bir yerde dolanıyorum. Oha! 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 Bu bize uçurur arkadaşlar. Oha, uçuruyor zaten bu. Ha, büyü basmış arkadaşlar bu adam. Büyü basınca tabi normal uçurması yani. Hem zırhına büyü basmış, hem kılıcına büyü basmış. Hadi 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 hadi, hadi. Arkadaşlar hadi bir öldürelim şunu bari ya. Abi çok aslında bu arkadaşlar güç basmamış ki, şey basmış. Normal taş kılıç gücü bu. Sadece uçurma şeyi basmış bu. Ama bir adam daha geldi şu an. Hadi küçük flash. Ya çüş. Sizde nasıl silahlar var öyle? Arkadaşlar chestler refillendi. Ben tam ona bakmıştım. Bu arada bende çok kötü lag var galiba. Ya da adamlarda lag var. Ya siz team misiniz? Ne yaptınız siz böyle? Niye bana dalıyorsunuz? Ya yok böyle bir şey. Bunlar takım takım demeyin lütfen. Yani böyle olmaz ama takım ya. Ciddi diyorum arkadaşlar, şu takım işi çok uyuz bir iş. Tamam, ben de Ahmet'le takım oluyorum ama yani en azından biz videoda falan oluyoruz. Bunlar normal oluyor yani. Küçük Flash gel, seni de öldürelim şurada. Heh gel. Tamam. Oyunu da böyle bitirdik arkadaşlar yani. Onlar bize saldırdılar. Biz de onlara saldırdık. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.